Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda size Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Ocak 1923 tarihinde gerçekleştirmiş olduğu İzmit basın toplantısından bir parça sunacağız. Bildiğiniz üzere İzmit basın toplantısı Cumhuriyet tarihinde, daha doğrusu Cumhuriyet önceki dönemde Cumhuriyet'in ilanına ışık tutan önemli toplantılardan bir tanesidir. Çünkü 1920 yılında kurulan Büyük Millet Meclisi'nden sonra o dönemde yapılanlar hakkında geniş bir bilgilendirme toplantısı olmuştur. Bu toplantıya İstanbul'daki, özellikle İstanbul'daki büyük gazetelerin başyazarları, yazarları, fikir adamları katılmış ve birebir Mustafa Kemal Atatürk'e, Ulu Önderimize sorular sormuşlar ve onun yapmış olduğu açıklamaları, bilgilendirmeleri hem kendi okurlarına hem de tüm dünyaya aktarmışlardır. Bu açıdan oldukça önemli ve değerli bir toplantıdır. Toplantı bildiğiniz üzere Batı Anadolu, Büyük Batı Anadolu gezisinin bir parçası olarak ayarlanmış, tasarlanmış ve bu gezide yine meclisin yapmış olduğu eylemlerin, hareketlerin ve özellikle de kazanılan Kurtuluş Savaşı'nın toplum nezdindeki etkilerini öğrenmek, görmek, bundan sonra atılacak olan adımların halka birebir anlatılmak üzere organize edilmiştir. Toplantının ilk kısımlarında bahsetmiş olduğumuz üzere özellikle meclisin durumu hakkında, meclisteki gruplar hakkında, meclisin işleyişi hakkında bilgiler vermeye çalışmıştır Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi yine o bilgilendirmelerden devam edelim isterseniz. Şöyle diyor kendisi, meclisin bir kısmı vardır ki arz ettiğim formül üzerinde uğraşıyorlar. Hatta bugün Ankara'dan bir telgrafname aldım diyor ve telgrafı okuyor. Ankara'da Hilafet-i İslamiye ve Büyük Millet Meclisi namı altında, adı altında bir broşür hazırlanmıştır. Bu broşür 5 kuruşa satılmaktadır. İmza sahibi Karahisar mebusu, yani dönemin Afyon'u olmuş oluyor bu. Afyon mebusu Hoca İsmail Şükrü Efendi'dir. Bu broşür yeni bir matbaa kuran Trabzon mebusu Ali Şükrü Bey'in matbaasında basılmıştır. Broşürün içeriğini malum olan mevzu hakkında, yani saltanatın kaldırılması hakkındaki 1 Kasım 1922 tarihli meclis kararının şeriata aykırı olmadığını, bazı taraflarda ve basında bu tarzda belirtilen halifenin kuvvetsiz ve hükümetsiz bulunmadığını, halifenin kabulü ile onun gereklerinden olan hukuk ve gerekliliği şeriatın da kabul edilmiş olduğunu ifade etmektedir. Broşürün bazı bölgelerinde aynen şu ibareler vardır. Büyük Millet Meclisi ile meclisin intihap ve tespit ettiği Halife-i Müslim'in arasında hiçbir ayrılık ve gayrılık yoktur. Halifenin kuvvet ve şevket sahibi olması en büyük esası şerdir. Esası şer'idir. Bununla beraber bugünkü hale göre hükümetimizin ve devletimizin bir reisi olması zaruridir. Bu hususta başka türlü bir şekle imkan yoktur. Şu hale nazaran tanzimi kavanin, icrayı vesaire riyaseti tabiyesini halifemizin haiz olması, yani devlet ve mukadderatı devletin halifenin nazarı tasdikini iktiran etmesi bir emre zaruri ve şer'idir şeklinde bir telgraf alınmış. Ulu Önderimiz devam ediyor. Bu münasebette hilafet meselesi hakkında görüşelim diye oradaki yazarlara, gazetecilere sorular soracağını, oradakilerin fikirlerini almak istediğini beyan ediyor ve devam ediyor. Size soracağım Velid Beyefendi, nasıl görüyorsunuz, nasıl tasavvur ediyorsunuz? Şimdi burada bir iki bilgi vermekte veya bir iki yorumda bulunmakta fayda var. Biliyorsunuz saltanatla halifelik ayrılmıştı Cumhuriyet'in öncesinde. İşte 1 Kasım 1922'de. Ve halifelik meclisin ruhiyetine verilmişti. Ruhi varlığına verilmişti. Meclisin içerisinde kabul edilmişti. Bundan da doğal olarak memleketin farklı bölgelerindeki farklı insanlar rahatsız olmuşlardı. Fakat bunun artık insanlara kabul ettirilmesi, çünkü böyle bir dönemin kapandığının artık ilan edilmesi gerekiyordu. Halifelik bildiğiniz üzere İslam kuvvetlerinin veya İslam, kendini İslam sayan kişilerin bağlı bulunduğu en yüce makam, en yüksek makam olarak görülmektedir. Ancak özellikle Kurtuluş Savaşı ve ondan önceki dönemde özellikle Orta Doğu ve Afrika'da Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklanmalar artık halifeliğin bir önemi, bir değeri, bir gerekliliğinin ortada olmadığını hepimize göstermiştir. Orta Doğu'da ve Afrika'da halifenin ısrarlı çağrılarına rağmen veya onun taleplerine rağmen düşmanla, özellikle İngilizlerle El ele vermiş, çıkar birliği yapmış, birlikte yola çıkmış Araplar ki bunlar Müslüman Araplar, Osmanlı'yı ve halifeyi adeta sırtlarından hançerlemişlerdir. Bu durumda artık bir halifeliğin devam etmesi yeni Türkiye Cumhuriyeti veya yeni Türk Devleti için kabul edilebilir bir durum değildir. Çünkü böyle bir durum oluşabilmesi için dünyadaki tüm Müslümanların, kendini İslam olarak kabul edenlerin halifenin bir çağrısına yanıt vermesi, iki, onun devletinin bir saldırı altında olması durumunda ona yardımcı olmaları gerekmektedir. Halbuki yine dediğim gibi Kurtuluş Savaşı döneminde ve Kurtuluş Savaşı'ndan önceki dönemde böyle bir durum söz konusu olmamıştır. Doğal olarak bu da Türk milletinin, Türk halkının artık halifelikle filan işinin olmadığını göstermektedir. Buradan devam edelim. Dediğimiz gibi Ulu Önderimiz oradaki gazetecilere bu konu hakkındaki düşüncelerini sormaya başlıyor. Burada Velit Bey diyor ki, bakalım ne demiş Velit Bey. Ben Deniz diyor, bu meseleyi derinliğine düşünmedim. Sulh'tan sonraya bırakılması, yani barış anlaşması yapıldıktan sonrasına bırakılması fikrindeydim. Şimdi asıl hepsinin üstünde olan esaslı mesele memleketimizi düşmandan kurtarmak için bütün düşünce ve mesaimizi buna kullanmak kanaatindeyimdir. Dolayısıyla bu şekilde çalışmayı kendime uygun buldum. Bundan dolayı da halifelik üzerine kendi kendime pek bir incelemede bulunmadım, çalışma yapmadım. Hatta anayasayı da çok fazla incelemiş değilim. Böyle bir sırada mesele çıkmıştım. Tabii mesele karşısında kendi kendime bir gazeteci olmak itibariyle gafil bulundum. Ancak herhangi mühim bir mesele hakkında her türlü mütalaat yapılmak mecburiyetinde olduğum için bir günlük intibaları o mesele hakkında düşündüklerimi yazmıştım. Bendeniz hala bir dereceye kadar o fikirde bulunuyordum. Diyorum ki bunlar çok esaslı meselelerdir. Bunu incelemek için zihinler başka meşgalelerden, başka düşüncelerden azade olmalıdır. Yani berrak bir akılla düşünmek gerekmektedir. O devir bendenizce henüz gelmemiştir.
Buna şahsi olsun esaslı karar verebilmek için kat'i kanaat sahibi olmak gereklidir, diyor Ferit Bey ve Ulu Önderimiz de bunun karşılığında kendisine diğer arkadaşlar mütalaa edecek mi? Hanginiz bu hususta daha fazla meşgul oldunuz diye tabiri caizse topu diğer gazetecilere, basın mensuplarına atıyor. Fakat bir yanıt gelmeyince kendisi devam ediyor. Diyor ki, müsaade buyurursanız yine ben devam edeyim. Çok şayanı arzu idi ki bu meselenin münakaşası sulhtan sonraya kalsın. Yani diyor ki barış anlaşması yapıldıktan sonra bu konu hakkında tartışalım, inceleyelim, fikir alışverişinde bulunalım. Fakat görülüyor ki şimdi bu meseleden hararetle bahsedenler var. Böyle projeler, broşürler yaparak halka dağıtanlar var. Özetle bizim arzumuza muvaffakat etmeyenler var. Biz zamanı değildir, sükutu muhafaza edelim. Asıl iştigal olunacak mühim işlerimiz vardır diyoruz. Fakat Şükrü Efendi diyor ki, halife şu demektir, halifenin salahiyeti şudur, vazifesi budur. Bu fikirler bütün milletin dimağına sirayet ediyor. Madem ki olumsuz bir hareket vardır, bunu karşılamak mecburiyetindeyiz. Ya onların iddiası doğrudur ya bizim yaptıklarımız. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Bir sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşçakalın.